Kaçıncı sınıfsın?
Yedinci sınıfım.
Ee, bugün okullar açıldı. Heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Ee, karne nasıl gelmişti?
E, kötüydü biraz.
Biraz kötüydü. Peki yedinci sınıfta nasıl gelecek?
İyi olacağım biraz.
Kaçıncı sınıfsın?
Yedi.
Ee, nasıldı karnen?
Karnem iyiydi. Yani
Bugün okullar da açıldı. Ne düşünüyorsun?
bugün okul açıldı, mutluyuz.
Hı hı.
Sevinçliyiz. <laughs>
Okulu, arkadaşlarını özledin mi?
Evet. Okul sınıfları değiştirdiler, o yüzden çok biraz arkadaşlarımızı kaybettik. Yeni yeni arkadaşlarımıza alışıyoruz.
Özledin mi okulun arkadaşlarını?
Özledim. sekizinci sınıfa geçtiğim için hem tedirginim okul yüzünden hem de heyecanlıyım. İyi bir meslek kazan e, şey lis- meslek lisesi veya sağlık meslek lisesi kazanmak istiyorum.
Çalışıyor musun bunun için?
Evet.
Peki, başarılar. Gel seninle de konuşalım. Kaçıncı sınıfsın?
Sekizinci sınıf.
Sen de son sınıfsın. Ee, bu sene nasıl geçecek senin için?
Her zamanki gibi şey iyi geçer diye umuyorum.
Karnen nasıl gelmişti?
Takdir.
Peki e, sen ileride ne olmak istiyorsun?
E, mühendis.
Okulun arkadaşlarını özledin mi?
Okulu özlememek mümkün değil.
Kaçıncı sınıfsın?
Yedinci sınıfa geçtim.
Karne nasıl gelmişti?
Karne bir puanla takdiri kaçırdım ama öğretmenlerin gözünde zaten takdirlik öğrenciymişim.
Oo, çok güzel. Ee, peki senin hedeflerinle ne olmak istiyorsun?
Ee, genellikle ailem doktor olmamı istiyor, ben öğretmen.
Öyle mi? Çok mu seviyorsun öğretmenliği?
Hem öğretmenleri çok seviyorum hem mesleği çok seviyorum. O şekilde.
Peki bu yıl senin için nasıl geçecek?
Güzel geçecek, yeni arkadaşlar edindik, yeni öğretmenler. Güzel geçecek diye umuyorum.
Yedinci sınıf.
Ee, karne nasıl geldi?
Karne teşekkür, bir de başarı belgesi geldi.
Oo, çok güzel. Ee, bugün de ilk dersleriniz çaldı. Neler düşünüyorsun?
Vallahi yeni arkadaşlarla, yeni öğretmenler tanışmak e, büyük bir mutluluk.
Heyecanlı mısın?
Evet.
Peki ideallerinle ne olmak istiyorsun?
Öğretmen ya da polis.
Neden öğretmen ya da polis?
Öğretmenliğe küçükten beri düşkünüm. Polis de şey, e, e, bir yeri korumak, E, şey yapma, e, orayı düşünmek.
Kaçıncı sınıfsın?
E, yedi abla.
Yedinci sınıfsın. Karnen nasıl geldi?
Abla teşekkür.
Oo, çok güzel. Sen e, bugün ne düşünüyorsun? İlk dersini çaldı okuluna ve arkadaşlarına kavuştun.
Abla şimdi karma oldu. E, yeni arkadaşlar geldi. Ama yani şey eskileri özlüyoruz.
Peki ideallerine ne olmak istiyorsun?
Doktor.
Doktor olmak. Niye doktor olmak istiyorsun?
Abla onu seviyorum ama bir yandan jandarma da olabilirim.
Hı hı. Niçin? Hemen sorayım.
Ee, abla çünkü jandarma yani benim mesleğime ya e, şeyime bünyeme göre uygun.
Sen.
Yediye geçtim ben.
Ee, geçen sene karnen nasıl geldi?
Takdir.
Çok güzel.
Dinim dörttü.
Dilin dörttü. Bir tek o mu dörttü?
Evet. Evet.
Peki inşallah bu sene hepsi beş olur. Ee, peki bu sene ne bekliyorsun? Nasıl hazırlandın mı yazın?
Vallahi iyi, evet.
<laughs> Ne olmak istiyorsun, idealin ne?
Hazırlan. Ben mi? Doktor.
Neden?
Doktor. Çünkü çok para kazanıyor.
Öyle mi? Başka?
Başka da fotoğrafçı.
Fotoğrafçı. Çok farklı meslekler. Neden fotoğrafçı?
Ee, profesyonel fotoğraf makinem var. Yani onunla bir şeyler yapabiliyorum. Güzel yapıyorum ondan.
Peki ailen hangisini olmanı ister?
Doktor.
Altı.
Altıncı sınıfsın. Karnen nasıl geldi?
İyi, teşekkür geldi.
Bugün de okulun ilk günü, heyecanlı mısın?
Evet, çok heyecanlıyım.
Nasıl bir heyecan, anlatsana bize.
Ya içimiz kıpır kıpır, hani yerimizde duramıyoruz o şekilde.
Peki ideallerinle ne olmak istiyorsun?
En çok hani küçüklüğümden beri beni şey yapıyorlar, polis ol polis ol diye. Yine de e, benim büyük hedefim var, emniyet amiri olmak.
İnşallah, inşallah. Neden peki polis olmak istiyorsun?
Ya e, ne bileyim, e, bana göre çok böyle cesaretli geliyor polis olmak. O şekilde yani.
Ee, kaçıncı sınıfa gidiyor öğrencileriniz?
Oğlum yedinci sınıf, kızım altıncı sınıf.
Nasıl, heyecan var mı bu yıl?
Vallahi yıllar geçtiğinden dolayı fazla heyecan yok. İlk öğretim birinci sınıfta biraz vardı. O heyecanı yaşadık ama şimdi alıştılar çocuklar da biz de.
Peki bugün ilk gün okuldasınız. Neden?
İlk kitapları, sınıfları, listesi, işte ufak tefek araç gereçleri ondan dolayı bulunmak zorundayız veli olarak.
Merhaba.
Öğrenciniz kaçıncı sınıfa gidecek?
Beş.
Ee, heyecan var mı?
E tabii ki var.
Nasıl bir duygu çocuğunuzu okula getirmek?
Ya güzel bir duygu. Şimdi insan hani biraz e, hem yorucu hem tatlı hem güzel hem hüzünlü değişik şeyler yani bunlar yaşamak lazım.
Bugün okuldasınız. Ee, neden buradasınız?
Evet. Neden buradayım? Kızımı kayıt için geldim ama biraz zorlanıyorum.
Neden?
Zorluk çıkarıyorlar, çok zorluk çıkarıyorlar.
Ne gibi mesela?
Her türlü. Her türlü zorluk çıkarıyor. Onun sıkıntısını yaşıyoruz kaç gündür. Git gel git gel yapıyoruz. Dur bakın nasıl.
Şu an tam olarak kayıt olmadı mı?
Olmuyor işte.
Sıkıntı nedir?
Herkes farklı farklı bir şeyler talep ediyor. Yani herkes kendi yönünde yürümeye çalışıyor.
Sen mi başlıyorsun beşinci sınıfa?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Hayır.
Neden?
Yazılamadım.
Ama yazılacaksın inşallah. Bugün daha ilk gün.
Yazdıracağım kızım, yazdıracağım.
Okuma sevgisine ortak olmak, öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin ilk gün heyecanına ortak olmak için buradayız. Ee, iki bin on dört iki bin on beş öğretim yılının tüm öğrenci ve öğretmenlerimize hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlara vesile olsun inşallah. Yani o heyecanı anlatamam. Halimden belli, e, ne kadar terlediğimden. E, çok heyecanlıyız. İnşallah hayırlı olur. Herkes için hayırlı olsun. E, başarılı bir e, eğitim öğretim yılı inşallah. Tüm öğretmen ve öğrencilerimiz adına.
Kızımın heyecanını yaşıyoruz biz de. Çok teşekkür ediyorum ben kızıma. Böyle başarılı bir öğrenci olduğu için, bizi gururlandırdığı, onurlandırdığı için. Emeği geçen tüm öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyorum. Bizden çok onların da emeği var. Artık onlar anne baba oluyorlar belli bir dönemden sonra çocuklar için. İnşallah bütün öğretmenlerimize, öğrencilerimize hayırlar getirir iki bin on dört iki bin on beş eğitim yılında. İnşallah düzelir eğitim sistemimiz. Güzel olur. Vallahi ondan çok biz heyecanlanıyoruz. Onlar şu anda tatil modundalar. Okul, e, havasında değiller daha. Tam böyle bugün yani pek onlar da
Görmedikleri arkadaşlarını görüyorlar. Tatilde göremedikleri arkadaşlarını görüyorlar. Yani o arkadaşlarıyla birbirlerini kucaklamaları e, beni daha da heyecanlandırıyor. Yani arkadaş hasreti çekmeleri, e, gördüklerinde onlara böyle sanki kırk yıldan beri beraberlermiş de çok ayrı kalmışlar. O çocukların birbirlerine sevgisi, saygısı, sarılmaları, seni çok özledim demesi insana e, heyecan veriyor. Ve ben çok heyecanlıyım. Kelime bulamıyorum şu anda anlatmaya.
Sanki siz de özlemiş gibisiniz o yıllarınızı.
Evet, evet, <laughs> evet, evet. Haklısınız.
O yıllara mı gittiniz?
O yıllara gittim ve bu yıl ben de öğrenciyim. Bu yıl ben de öğrenciyim. Kızımın annesi de öğrenci. Biz de e, iki gün sonra kayıtlarımızı yenileyeceğiz. Biz de okuyoruz.
Yok, aynen öyle söyleyebiliriz.
Yeğeniniz için mi buradasınız?
Yeğenimiz için buradayız.
Sizde bir heyecan var mı?
Yani ben şöyle geçmişe baktım da hani öğrencilik yılları gerçekten güzel. Ben ortaokuldan yanlış hatırlamıyorsam iki bin altı yılında mezun oldum. Yani bakıyorum o beni gördü, abi diye geldi, sarıldı. Yani sanki az önce eniştemin de dediği gibi hani arkadaşıymışım gibi. Beni hiç beklemiyordu burada. Sürpriz yaptım ona açıkçası. Kendisinin de haberi yok. Abi dedi sen neredesin burada işte falan değil misin? Yok dedim abim dedim. İşte senin yanına geldim sürpriz olsun diye. İşte onun böyle gelip sınıfta sınıf listelerine falan bakması, hocalarıyla haşır neşir olması bunlar çok güzel duygu.
Yani inşallah ömür boyu böyle başarılı olmasını diliyorum. Hem yeğenimin hem diğer öğrencilerimizin hem tüm öğretmenlerimizin yeni öğretim yılına hayırlı olmasını temenni ederiz. Başka bir dileğimiz yok.
Ben e, Meyram Abdurrahim Güzel Ortaokulu Aile Birliği Başkanıyım. Ali Durukan.
Ali Bey bugün e, ilk ders zili çaldı. E, bu anlamda okul aile birliği başkanı olarak öncelikli olarak servislerde ne gibi önlemler alındı, neler yapıldı?
E, servislerimizin bütün şeyleri tespit edildi. Zaten bizler kontrol ettik idareyle beraber. Şu anda faal durumda. Velilerimize tercihimiz bilinmeyen servislere araç şey ve öğrencilere vermesinler.
Peki servislerde öncelik nedir?
Rastgele. Öncelik güvenliktir. Kapı korkuluymuş, arabanın oturak sayısı. Velilerimize bilmedikleri korsan servislere servis çocuklarını şey yapmasınlar. Onu söyleriz. Baksınlar, dikkat etsinler. Araçlara dikkat etsinler. Gördükleri karşıları insanlara dikkat etsinler. Bilgi alsınlar idareden, okuldan.
E, ne gibi önlemler aldınız?
Vallahi en önde güvenlik aldık tabii. Güvenlik en önde. Güvenliğimizi aldık. Yani aracın şeylerini yaptık. Yani her türlü sıkıntımız yok şu an. Faal durumda çalışmaya hazırız yani.
Bu önlemler nelerdir biraz bahseder misiniz?
Ya tabii koltuklarda emniyet kemeri, çocukların yani koltuk sayısının alınması. Bunlar yani bir sıkıntımız yok yani.